Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Fen Bilimleri ders kitabı yüz on yedi, yüz on sekiz ve yüz on dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz yoğunluk nedir? Maddelerin su içinde yüzmesi veya batması hangi özellikleriyle ilgilidir? Maddelerin su içerisinde yüzmesi veya batması suyun kaldırma kuvveti ve cismin yoğunluğu ile ilgilidir. Cismin yoğunluğu ile ve sı-, yoğunluğu ve sıvının ya da suyun yoğunluğundan fazla ise cisim batar. Cismin yoğunluğu sıvının ya da suyun yoğunluğundan az ise cisim su üzerinde yüzer. Eğer cismin yoğunluğu ve suyun yoğunluğu birbirine eşit ise cisim su üzerinde askıda kalır, ne batar ne de yüzer. Bazı maddelerin suda yüzerken bazı maddelerin batması neye bağlıdır? Bir katı cismin sıvı içerisinde yüzebilmesi için cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük olması gerekir. Yüzen cisimlerin bir kısmı sıvı veya bir kısmı havaya temas eder. Bir katı cismin sıvının içinde batması, bir cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olması gerekir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.